Dört safkan arasında mücadele. yedi numaralı El Conqueror geldi orta kulvardan. yedi numaralı El Conqueror koşuyu kazanıyor. yedi numaralı El Conqueror Gökhan Kocakaya ile Harf ve Yazı Devrimi koşusunu kazandı.
Ortadan bir numaralı Can Güven'in içeriden dört numaralı Fayda Ateş'in çabaları var. Fakat son yüz metreye beş boy fark yaparak altı numaralı Vancouver lider giriyor. Yarışı altı numaralı Vancouver Mustafa Çiçek'le kazanıyor. yedi numaralı Yağız Bey bir buçuk boy farkla lider girdi. İçerideki iki numaralı Ezer Döver Ona en yakın olarak yine de Yağız Bey önde. Ezer Döver geliyor, son elli. yedi numaralı Yağız Bey kazanıyor.
Sancar geldi. Yanından da altı numaralı Sürünbike geliyor. Sancar ve Sürünbike arasında birincilik mücadelesi var. Sancar asfalt önde. Sancar kazanıyor.
altı numaralı Silent Wave önde. beş numaralı Bilenderende'nin mücadele gücü kalmadı artık. iki boy kadar öne çıktı Silent Wave. Bilenderende tekrar tazelemeye çalışıyor ancak Silent Wave avantajlı, son metrelerde iki boy önde. Bilenderende'nin önünde altı numaralı Silent Wave koşuyu kazanıyor.
Evet dostlar, gecenin ikinci yayını Aktaş Şekerüstü sponsorluğunda an itibariyle başlamış bulunmaktadır. İzmir'i yorumlayacağız. Çağlar Altınok program konuğumuz. Öncelikle siz değerli izleyenlerimize bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Dönüyorum konuğuma. Çağlar hoş geldin.
Hoş bulduk Gökhan abicim. Bütün Padok T V izleyicilerine e, selamlarımla ve saygılarımla. İzmir programı iyi, güzel. E, yarın koşulacak. Şu anda İzmir'de şöyle söyleyeyim. Çok, çok bugün sel aldı İzmir resmen. Akşama kadar yağmur yağdı. Bir ara durdu bir iki saatlik. Şimdi yine başladı. Yani bitmiyor ve pis e, çok sulu olabilir yarın. Eğer yağmaya da devam ederse. E, iyi yarışlar bizi bekliyor. E, yarın çok cazip bir program olabilir Gökhan abi.
Evet. Umarım bizim tarafımızda olur.
İnşallah.
Murat işte bizimle birlikte. Merhaba güzel insanlar, iyi yayınlar, nasılsın canlar? Gökhan'ım sana bir şey yazmıştım. Kardeşim lütfen cevap verin güzel insan. Ne yazdın abi? Yani nereye yazdın, ne yazdın? O yazdığın şeyi yaz abi buraya. Cevaplayalım. Ben sadece e, isimleri ve mesajları alacağım ekrana arkadaşlar. İnanın konuştukça boğazım iyice yanmaya başladı. İyice batmaya başladı. O yüzden beni mazur görün. Mesajlarını şöyle ben ekrana alayım ama önce günün birinci koşusuyla e, Çağlar'ın da yorumlarını almak istiyorum. Çağlar yorumlarken de mesajları ekrana alacağım. Evet, günün birinci koşusu saatlerimiz on dört sıfır sıfır gösterdiğinde handikap on beş mücadeleyle başlayacak. üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre performansını bakalım bize nasıl yorumlayacak Çağlar.
İzmir Bülteni'nde günün birinci koşusunda e, burada e, tekrar tekrar yarışları koşturduğumda iki numaralı Dipman'in temposunda e, gidecek bir yarış olduğunu düşünüyorum ben burada. E, arka tarafta geride baktığımda safkanlara hep önde bekleme yapan ve geride bekleme yapan safkanlar var. E, sadece burada bir tane safkan var. Son yarışında e, aralardan yol bulamamıştı. E, o yarışta da hipodromdaydım. Çıplak gözle izledim. E, Onur Yıldız İdaresi'nde aralardan yol bulamadığı için kaybetti. Bu yarışta iki numaralı Dipman'in kendi temposunu kurduğu yarışta yakından e, takip ederek Dipman'i çok etkili ataklarıyla ben üç numaralı Getwind'in bu sefer kazanmasını bekliyorum Mustafa Çiçek deklaresiyle. E, bu safkana baktığımda idman pistinde de çok sağlıklı ve seri bir şekilde olduğunu gördüm ki aynı formunu, mükemmel formunu koruyor. üç numaralı Getwind e, günün birinci koşusunda e, tek başlamak isteyenlere alternatif olarak bir banko. Rakiphanesinde tabii e, iki numaralı Dipman kendi başına e, bir yarış sürdürecek diye düşünüyorum. E, böyle bir tahmin gerçekleştirdim. E, iki numaralı Dipman yazılır rakiphanesinde. Sonra beş numaralı Kayo, son yarışı iyiydi bu safkanın. E, çimde daha önce handikap on beşte nemli pistte bir üçüncülüğü var. Arif Okan Pazar İdaresi'nde. O da zaten yakından tanıyor. Bir, bir River Win yavrusu. Rakiphanesinde e, olur. E, sonrasında altı numaralı Algoritma startta kalmadığı yarışlarda Lionheart'ın e, yavrusu güzel yarışlar yapıyor. Dış start avantajı var. E, startta kalmazsa, erken önlere doğru sarkarsa altı numaralı Algoritma da sonlarda etkili olabileceğini düşünüyorum. Sonra yedi numaralı Murat, son yarışını hiç baz almadığım bir isim. Daha önce Bursa pistinde mükemmel bir yarış yapmıştı. bin dört yüzü bir yirmi iki içinde koştu bu safkan. İdman pistinde de çok sağlıklı durumda şu anda. Rakiphanesinde yazılır yedi numaralı Murat'ta. Ee, burada üç numaralı Getwind cesaretli oyuncular için, güne tekle başlamak isteyenler için alternatif olarak bir banko. Rakip iki, beş, altı, yedi.
üç Alternatif Banko rakip iki, beş, altı ve yedi sıralaması geldi. Çağlar'dan günün ilk ayağında. Selçuk hoş geldin bu arada. Günün ikinci koşusunu ekrana alıyorum Çağlar.
Bu arada Selçuk'la tanıştık abi hipodromda.
Çağlar koş. İyi yapmışsınız. Tebrik ederim sizleri, kutlarım.
Selam olsun. Selam olsun.
Çağlar, koşuyu da sen deklar eder misin lütfen? Ben ekrana aldım.
Ee, günün ikinci koşusunda İzmir Bülteni'nde e, burada ilginç bir yarış bizi bekliyor. Çünkü e, dediğim gibi sulu olacak pist ya da nemli olacak burada. Burada yine de e, yarış gidişatına da baktığımda ben iki numaralı Yumi'nin önlere erkenden sarkarak ben yine kazanmasını bekliyorum. E, çünkü o bir Fast and Famous temsilcisi. Yani sulu, sulu kum da olsa, nemli kum da olsa, normal pist de olsa çok formunda olan bir safkan bu safkan. Ne kadar altmış bir kiloda olsa Ali Yıldız İdaresi'nde bu koşuyu kazanmaya en net aday olduğunu görüyorum ben iki numaralı Yumi'nin. Çünkü safkan çok formda. Bunu atlayamayız. Görmezden de gelemeyiz. Sonrasında dört numaralı Süper Sweet diyorum ben. Bir Süper Saviyer yavrusu bomboş kilosuyla elli buçuk kilo Nevzat Avcı dekleri olmuş. E, son yarışları da iyiydi bu safkanın. E, Yumi o yarışta geçmişti ama şimdi Yumi'de altmış bir kilo, bu safkan çok kilo vermiş. O yüzden dört numaralı Süper Sweet'te yarışın gidişatına göre önler, önlerde konumlanıp e, zaten kulvar avantajı da var. Birinci starttan çıkıyor. E, olabilir diyorum ben. Sonrasında son yarışlarında mükemmel bir form tutan bir e, safkan var. O da bomboş kilosuyla Ali Can İnci idaresinde beş numaralı Hoyeon. Hoyeon kum çim ayırmıyor. E, ıslak olduğu zaman daha çok koşar diye düşünüyorum. Ben Victory Golop torunu, Corientan yavrusu Ali İnci idaresinde olur diyorum. Sonrasında da son olarak da bir isme daha iş, iş, e, şans verdim burada. Yarışın gidişatına baktığımda üç numaralı Boleo e, erkenden önlere sarkarsa bir e, triple bonus yavrusu Bosporus torunu ıslak sahayı çok sevebilir. O yüzden üç numaralı Boleosus'ta oyun olmaz diyorum ben Kaan Gökçe idaresinde. O yüzden sıralama vereyim abi. iki, dört, beş, üç.
Evet, iki, dört, beş ve üç sıralaması geldi Çağlar'dan. Çağlar, sana mesaj var. Çağ, Çağlar'ın yorumlarını çok beğeniyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. Güzel yorumlar yapıyorsun demiş Habib Ayhan.
Rica, rica ederim. Çok sağ olsunlar.
Evet, bu koşuyu da geride bıraktık dostlar. Şöyle bir diğer koşuya, yani günün üçüncü koşusuna geliyorum. Evet. Sen de Çağlar.
Günün üçüncü koşusunda e, İzmir programında bende burada bir banko var. E, çok fazla
Handikap, handikap on beş mücadele. Onu da söylersen, koşuyu deklar edersen sevinirim.
Tamam. Günün üçüncü koşusunda handikap on beş e, mücadelede. Burada e, aprantilere ait bir koşu aslında gibi görünse de e, sadece bir tane e, burada jokeyimiz var. Muhammed Mir Bilgin sadece jokey olarak burada bulunuyor. Şimdi e, günün üçüncü koşusunda burada yarışın gidişatına baktığımda hem önde giden safkanlar hem de geriden gelecek olan safkanların olduğunu görüyorum ben. E, ıslak pisti de normal kumu da çimi de çok seven bir safkan var. E, yarışın liderliğini force edip birinci kulvar avantajıyla iki numaralı Baba Fahrettin'in çok formda olduğunu görüyorum. Son yarışında çimde mükemmel bir şekilde kazanmıştı bu safkan. E, ıslak kum, normal kum ayırmayacağını düşünüyorum. Berkant Gökçe idaresinde iki numaralı Baba Fahrettin'in önlerde konumlanıp yarışı force edip sonlara kadar dayanıp direnip bu yarışı kazanacağını umut ediyorum. Padok T V izleyicilerine banko olarak öneriyorum.
Evet, günün e, ilk net bankosu geldi. iki numaralı Baba Fahrettin günün üçüncü koşusunda Çağlar'ın net bankosu dostlar. Günün dördüncü koşusu, mikrofon sende Çağlar.
Günün dördüncü koşusunda şartlı bir yarışta iki yaşlı İngilizlere mahsus şartlı bir maiden diyebileceğimiz bir yarışta. Şimdi safkanlar, taylar burada yarış hayatlarına ilk defa çıkıyorlar. Şimdi burada inanılmaz bir gördüğüm bir tay var bende. Bu da kimdir? Bir Blue Grass Cat yavrusu, Raven Pastor'unu, beş numaralı Vardan of the West.
E, Nevzat Avcı dekleri olmuş. İdman pistinde çok sağlıklı gördüm ben bu safkanı. Orijin itibariyle ve pedigri itibariyle tamamıyla kanatlı, mükemmel bir kanatta olan bir safkan. E, Raven Pass'ın babası zaten Elusive, Elusive e, Quality. E, onun da e, üçüncü dereceden mister Prospector, şey ikinci kuşaktan mister Prospector, üçüncü kuşaktan da Secretariat. Mükemmel bir kanattına sahip. E, ben bu tayın e, şartlı bir de yarış hayatına başlarken bu yarışı ben kazanmasını bekliyorum. Mükemmel gördüm idman pistinde. beş numaralı Warden of the West e, ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağında tekle başlamak isteyenlere alternatif olarak bir banko. Rakip hanesinde iki tane tay gördüm ben burada. E, bir ta, bunlardan ilki iki numaralı Buraniyem, Kadir Tokaçoğlu idaresinde idman pistinde çok iyi gördüm bir tay. Strike the Gold'un torunu Daredevil yavrusu. E, iki numaralı Buraniyem'in e, etkili olabileceğini düşünüyorum. Sonrasında e, bir tane daha taya yer verdim burada. O da kimdir? E, dört numaralı Rally, Daredevil yavrusu Gutmari'nin e, oğlu Vehbi Güzel Ocaklar ekürüsünden. E, Özcan Yıldırım dekleri olmuş. E, şöyle söyleyeyim, ayağına çok seri tay gibi geldi bana bu. E, İdman pistinde de çok sağlıklı bir şekilde gördüm. Ş-, e, Good zaten e, anne kanatından baktığımız zaman Catanzaro'nun e, anneden kardeşi. E, mükemmel bir orijine sahip. O yüzden rakip olabilir diyorum. Güne tekle başlamak isteyenler beş numaralı tayla başlayabilirler. Rakip hanesinde ben de burada iki ve dört.
Evet. beş alternatif banko doğru mu?
Evet, doğru.
Rakip hanesinde iki ve dört dedi Çağlar. Çağlar, bu rally nasıl bir şey?
Rally, e, şöyle söyleyeyim abi, İbrahim Sefa Söğüt çalıştırmış bu tayı. Zaten e, Gutmari annesi e, bizim Murat abi de izliyorsa selamlar olsun buradan. Ya mükemmel bir kanattına sahip abi ama çok çalışarak galop yapmış abi. O yüzden ay, abi burada beş numara çok ilginç bir orijin ya. Yani çok mükemmel. Ya şu orijinlerin içinde sayılı orijinlerden bir tanesi. O yüzden ben beş numara tarafındayım.
Vallahi konuşmakta zorlanıyorum ama bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ee, en iyi orijin değil, en hazır olan tay kazanır. Benim gördüğüm bu, benim bu gördüğüm rally e, bir kere gördük.
Evet, doğru.
Son işini gördük de bir içine bakın neyi var neyi yok diye de. Çağlar, bence bu tay geçilmez. Yarışsever dostlarımızı yanıltmak istemiyorum ama yani bir önceki galobu bin iki yüzünü bir on altı, bin bir sıfır üç, sonu yirmi beş ne yapsın da. Ve beş tane bin metre iş görüyorum. Bunun daha neleri vardır altında. Bence dört numara rally geçilmez. Bir şey söyleyeceğim. Ee, senin bankonun yanına bir de üç numara Elibo'yla da bir ikili bahis oynanabilir. Ee, bu yorum da benden gelsin. Yarın rally yapıyoruz.
Tamam abi.
Evet, günün dördüncü koşusunu geride bıraktık.
Günün beşinci koşusu. Evet, sendeyiz Çağlar.
Günün beşinci koşusunda e, şartlı üç yamaklara mahsus bir koşu. Yamak bir yarış. E, şöyle söyleyeyim. Günün beşinci koşusunda burada enteresan bir isim var. E, son yarışında e, mükemmel ataklarıyla bir ikincilik yapan, şimdi ikincilik yapan bir isim var ki bu safkan e, kumu da çimi de ayırmıyor. Zaten e, baktığımızda sulu pistlere aşık bir isim olduğunu görüyorum. E, Moitinket'in torunu, General Quarters yavrusu, dokuz numaralı Newcomer İtman pistinde e, aynı formunu ben koruduğunu gördüm. E, burada yarışın tempoya bindiği anda etkili ataklarıyla Mert Uyar idaresinde dokuz numaralı Newcomer'dan çok etkili yarış bekliyorum. Benim net favorim bu yarışta. Sonrasında baktığımızda iki numaralı Sailor Kingdom e, startta kalmadığı yarışlarda çok iyi yarışlar koşturan bir safkan. İbrahim Sefa Söğüt de zaten yakından tanıyor bu safkanı. İtman pistinde de çok sağlıklı gördüm ben bu safkanı. O yüzden iki numaralı Sailor Kingdom aldım ikinci sıraya. Sonra burada e, son yarışları çok iyi olmayan bir isim var. beş numaralı Santonoli Girl. Santonoli Girl'ün e, daha önceki yarışlarında e, bu gruba nazaran daha iyi isimlerle koşmuşluğu var. Son yarışlarından sonra itman pistinde biraz düzelmeler gördüm bu safkanda. Son galabı da itman pistinde çok rahat bir şekildeydi. O yüzden Oktay Kızıltaş idaresinde beş numaralı Santonoli Girl'e de yer vermek istedim. Sonra baktığımızda aynı şekilde son yarışları birazcık e, arızalı, e, çok fazla iyi yarışlar yapamadı ama e, yine son galabında Bursa pistinde yapmış son galabını. E, altı numaralı Atom Cemil. Yarışın, bin, e, yarışın tempoya bindiği yerde Rockmaster'ın yavrusunun hepimiz biliyoruz ne kadar sağlam ve güzel yarışlar yaptığını. Eren Dursun Ökten kardeşimiz de çok formda. O yüzden altı numaralı Atom Cemil diyorum ben. E, son olarak bir safkana daha burada yer verdim. Ne olur ne olmaz diye, diyerekten Marley'nin torunu var burada. O da kimdir? Bir numaralı Kafkas Bey'i son kötü gidiş, e, son kötü yarış gidişatına bir son verebilir. İsmail Bayıki idaresinde yarışın liderliğini alabilirse etkili olabilir ki itman pistinde birazcık düzelmeler gördüm bu safkanda. O yüzden bir numaralı da Kafkas Bey de diyorum. dokuz, iki, beş, altı, bir olarak buraya geçmeye çalışacağım Gökhan abi.
dokuz, iki, beş, altı, bir sıralaması geldi Çağlar'dan. Özellikle bir numarayla ilgili de Selçuk'tan ciddi bir katkı var. Teşekkür ederiz Selçuk bu katkın için. Selçuk, haftaya bir gün seçelim de senin de müsait olduğun bir gün seni bir yayına alalım ya. Zaten izliyorum, bizi zaten izliyorlar. Evet, günün altıncı koşusu kısa vade dokuz mücadele. Yaşlı Arap atlarının bin altı yüz metre performansını izleyeceğiz. Çağlar, sendeyiz olsun.
Günün altıncı koşusunda kısa vadede dokuz, üç yaşlı Araplarda e, burada e, her zaman da bildiğimiz gibi son iki yarışını mükemmel e, kazanan bir Yalaz sorunu var. Özgün Han'ın yavrusu. Özcan Yıldırım deklaresiyle bir numaralı Altıntepe son Kocaeli'de kazanmış olduğu yarışta önlere doğru erkenden hamle yapabilir mi diye düşündük. Çok önlere doğru erkenden hamleyi yaptırdı Özcan Yıldırım ve rahat bir şekilde yarış kazandı.
Çok iyi bir safkan olduğuna inanıyorum. Bir numaralı Altıntepe bu koşuyu kazanmaya net aday olduğunu görüyorum ben. Sonrasında baktığımızda e, arka arkaya üç yarıştır enteresan yarışlar yapan bir isim var. İzmir pistinde de mükemmel yarışlar yaptı. Kısa vade yarış kazandı. Bu da kimdir? üç numaralı Bay Taylan, Bisaad'ın gücü yavrusu, Kaysbert'in torunu. E, Nevzat Avcı deklaresiyle ben iyi bir yarış çıkaracağını düşünüyorum ki İzmir'de mükemmel bir yarış kazanmıştı bu safkan. O bir çeliği de geride bırakmıştı. E, sonrasında enteresan bir isim daha var. beş numaralı Kral Batur, bir Uçan Bey yavrusu, Odinan torunu. E, son e, çimdeki ikinciliği grup üçteydi bu safkanın. E, İzmir kumunda birazcık nemli ve sulu, zaten ya nemli olacak ya sulu olacak. Yağmura göre, çünkü yağmur yine yağmaya başladı. beş numaralı Kral Batur'da Odina'nın torunu, ben iyi koşar diyorum Akın Sözen idaresinde. Üçüncü sıradan yer vermek istedim. Sonradan da bir Kaysbert yavrusu var Vedat Abiş deklaresiyle. Vedat Abiş'in çok yakından tanıdığım bir isim. Vedat Abiş bu safkanın huyunu çözmüş. Erkenden öne çıkıp yarışı çalıyor ve yanına gelen safkanlara da Kaysbert olduğu için dayanıyor, direniyor ve veriyor. O yüzden Vedat Abiş deklaresiyle altı numaralı o bir çelik diyorum ben. Son olarak da bir isme daha yer verdim. Ee, bu da kimdir? dört numaralı Kaya Fatih diyorum ben. Mustafa Çiçek deklaresiyle. Ee, İzmir pistinde bir numaralı Altıntepe'yi çok rahat geçtiği bir yarış var. O yüzden Mustafa Çiçek de deklare olmuş. Safkan da idman pistinde çok sağlıklı ve diri bir şekilde gördüm. Ee, sıralama vereyim. bir, üç, beş, altı, dört.
Ee, bir, üç, beş, altı, dört sıralaması geldi Çağlar'dan. Evet dostum, birinci altılıyı sonlandırdık. Sen yorum yaparken Çağlar istem dışı kendim böyle hastanede sedyede böyle serum takmışlar, böyle tam böyle uyuma modunda hissediyorum.
Geçmiş olsun abi ya.
Teşekkür ederim dostum. Evet, yedinci koşu sendeyiz Çağlar.
Günün yedinci koşusunda burada ben de e, öne çıkaracağım iki tane safkan var. Bunlardan ilki e, dört numaralı Aparecete Proteo. Bir Frosted yavrusu Ali Yıldız idaresinde Kocaeli'de ilk e, yarış hayatına başlarken mükemmel bir yarış kazanmıştı. Frosted yavruları zaten hani Türkiye'de pek fazla bulunmayan safkanlar. E, Avrupa genelinde Frosted yavruları hep grup yarışlar kazanıyor. Yani e, grup atları veren bir orijin. Onu söyleyeyim ilk başta. Çok kır bir, çok e, kır bir at ve çok kırların en iyilerinden diyebileceğimiz nitelikte bir safkan. dört numaralı safkanı ben burada net favorim benim. Sonrasında iki numaralı Noel Day diyorum ben. Son yarışında hipodromdaydım. Çıplak gözle izledim. Mükemmel bir yarış çıkartmıştı bu safkan. Ee, zaten formunu koruduğunu gördüm. Mustafa Çiçek deklaresi var. O yüzden e, dört numaralı safkan bir tık önde. Rakip iki numaralı Noel Day.
dört numara bir tık önde, rakip iki numara dedi. Ee, Selçuk da bir katkı sağlamış. Thunder demiş. Ee, ben cidden çok net banko öneriyorum.
Ne dersin?
Şöyle, Canefe e, liderliği almadığı bir yarış yok. Thunder'da zaten e, yarış hayatını kazandı mı? E, önlerde konumlanarak kazandı. Burada bir Canefe ile Thunder mücadelesi olacak diye düşünüyorum ben. E, iki numaralı Nolde'ye özellikle, yani dört numaralı safkanı ayrı bir yere koyduktan sonra iki numaralı Nolde'nin son yarışında e, bu safkan Sweet Scarface gibi bir isim var. Can Oluş, Canım Selim, bunlar İzmir'in iyi atları, çok rahat bir şekilde geride bıraktı ki Sweet e, Sacrifice'i biz e, selam olsun buradan Ahmet abiyle beraber izledik. Ahmet Güzel Ocak'la birlikte izledik. Çok salılı, çok yapılı bir safkan. E, yani onu bile çok rahat bir şekilde geride bıraktı. Ben Noldey'den de çok etkili bir yarış bekliyorum. İki safkanı bu gruptan tamamen ayırdım. Onu da belirteyim.
Evet, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, Gökhan abi, oğlum yanımda, ismi Emir Hak'tan bir selam gönderir misin? Emir Hak'tancığım, e, seni kocaman öpüyorum o güzel gözlerinden. Ama saat böyle on bir buçuk olmuş, sanki uyku zamanı çoktan gelmiş gibi. Böyle ufaktan uyumaya başlamış. Evet, yedinci koşuyu da geride bıraktık. Günün sekizinci koşusu Çağlar, süper gidiyorsun dostum.
Günün sekizinci koşusunda şartlı dört yarışta üç yaşlı İngilizlere mahsus bir yarış. Şimdi burada ben ilk sırayı doksan iki günlük bir ara verilmişti. üç numaralı Bari, Sinan Akşın'ın yakından tanıdığı bir isim. Çok iyi yarışlar koştu İzmir pistinde. Çok da güzel hazırlandığını gördüm. Devamlı olarak itman pistinde çalışmalar yapmış bu safkan. üç numaralı Bari bu yarışı kazanmaya net aday olduğunu görüyorum ben. Bir dinçlik yarışı gelebilir. Mükemmel de bir yarış çıkartabilir. Zaten mesafe de son yarışlarına baktığımızda uzun kumda start almıştı. Şimdi tam istediği mesafeye çıktığını düşünüyorum. Dinçlikle de çok iyi bir yarış gelebilir diye düşünüyorum. O yüzden ilk sıraya üç numaralı Bari dedim. Sonra baktığımda iki numaralı Kingsa, e, Bisit kendi yavrusu, Moitin Cat torunu, e, pist nemli ya da sulu olduğu zaman çok iyi yarışlar koşabilir diye düşünüyorum. Mertcan Çelik deklaresi var. Ne kadar altmış kilo olsa da Mertcan Çelik de son zamanlarda formunda. İtman pistinde de çok sağlıklı ve seri bir şekilde gördüm bu safkanı. Çok e, iyi duruyor. Gözüme de çok iyi geldi. O yüzden iki numaralı Kingsa'yı koydum ben. Son olarak bir isme daha yer veriyorum burada. Bir numaralı King Usta. Son yarışını iki bin metre mesafede koşmuştu bu safkan. İyi de bir yarış koşmuştu. Ee, uzun mesafede dördüncülük elde etmişti. O gün Mehmet Kaya deklareydi. Şimdi Özcan Yıldırım deklare ki bir numaralı King Usta erkenden önlere çıkabilen bir safkan. Özcan Yıldırım da e, bu gibi safkanları çok daha iyi kullanabiliyor. O yüzden e, Papa Kilem'in yavrusunu Velociraptor torununu bir numaralı King Usta'yı üçüncü sıradan önerdim. Sıralama üç iki bir olarak geçmeye çalışacağım Gökhan abi.
Evet, üç iki bir toplamda üç isim geldi Çağlar'dan günün sekizinci koşusunda. Günün dokuzuncu koşusunda ekran alıyorum.
Evet, şartlı bir mücadeleyle kapanışı yapacağız. Çağlar, sen yorum yaparken de ben şöyle bir göz ucuyla bakarım.
Tamam. Günün dokuzuncu koşusunda Wolfsan koşusu. E, şartlı bir de iki yaşlı İngilizlere mahsus bir yarış. Burada e, enteresan bir isim var. Benim net favorim yine burada. yedi numaralı Imara, Imaruka. E, bir trap shot yavrusu. Anne kanatından baktığımız zaman Petatuka, e, Vivazoran, Zılabotor gibi isimlerle kardeş. E, İtman pistinde ben çok seri gördüm bu safkanı. Zaten dış start çekmişler. Ben burada hayatının ilk yarışında yedi numaralı Imaruka isimli safkanın Özcan Yıldırım deklaresiyle bu yarışı kazanıp meydana veda etmesini bekliyorum. Sadece burada tek rakip önereceğim ben. O da kimdir? Bir Mendip yavrusu var. Royal Abjor'un torunu, mükemmel bir kanattına sahip. Boarding Pass. Muhammed Mirbilgin deklaresi var. E, Kalimnos e, ve Dabbe gibi isimlerle kardeş ki Dabbe'nin öz kardeşi. E, Dabbe'yi de geçenlerde İzmir pistinde ne kadar başarılı bir yarış koştu. Hepimiz izledik ve gördük. İtman pistinde çok sağlıklı gördüğüm bir tay. E, ikinci start kulvar avantajı var. Erkenden öne hamle yapıp kazanabilir diyorum ben. E, hayatına e, birincilikle başlayabilir diyorum. yedi numaralı Imaruka ben de birazcık daha önde, dış kulvar avantajı var. Erkenden önlere doldurup Özcan Yıldırım'la meydana veda edebilir hayatının ilk yarışında. Tek rakip iki numaralı Boarding Pass diyorum ben.
Evet, yedi numara Alternatif Banko tek rakibi iki numara dedi. Önce atların galoplarını izledim. Sonra sahiplerine baktım. Armağan hocamızın atı taşıyormuş. yedi numara Imaruka. Evet, çok hazır görünüyor ama hocam vallahi ciddi rakibin var senin burada. Çağlar da söyledi. iki numaralı Boarding Pass. Yani iyi yer tutan, yarışa iyi başlayan, e, tayına az kum yediren yarışı kazanır. Ben net söyleyeyim. Bu ikisi arasında tabii pisti şimdi gözümün önünde canlandırıyor. Sulu pist, göl olmuş falan filan yani e, yağmur pisti öyle bir düşünüyorum ama e, iyi yer tutamazsan ha, yazık edersin. E, bu arada şunu belirteyim. Tolga Yıldız, Tolga kardeşime çok geçmiş olsun. Yani bu çocuğa bir nazar değiyor. Anlamadım gitti. E, ayak baş parmağı kırıldı bugün. Yarın at bilmez Tolga Yıldız.
Geçmiş.
Yani kaç deklaresi var? Bir son koşuda gördüm. Başka var mı?
Başka var mı? Hemen bakıyorum abi tekrar tekrar.
Başka yok. Tamam, bir koşuda. Yarın orada at bilmez. Muhtemelen ilgililer de başka bir jokey bulurlar. dört numara Kaan Hakan'a dekları olmuş. Tolga'ya çok geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun abi.
Evet Çağlar. E, kapanışın sözlerini alalım. Vallahi ben direkt kaçacağım.
Tamam, hemen kısa tutayım.
Ee, iyi, iyi varsın.
Herkese, herkese yarın için de, herkes için yar, herkese yarın için bol şanslar diliyorum. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Ee, bütün Padok T V izleyici, izleyicilere selam olsun. Saygılarımla ve sevgilerimle.
Hayırlı geceler, bu kadar.
Çağlar'cığım ağzına sağlık. Arkadaşlar bugün e, bizi affedin. Böyle bir yarım saatlik bir yayın oldu. Hakikaten iyi değilim ama. Bu yayını kapattıktan sonra da doktora gideceğim. Yarın yarışımız var. Sahaya gitmem lazım. Ee, iyi olmam lazım. Olursam giderim. Olmasam da yapacak bir şey yok. O yüzden biraz böyle seri gittik. Çağlar'a verdim mikrofonu. Çağlar da sağ olsun kardeşimiz bizi idare etti. Güzel de yorumlarda bulundu. Umarım yarın kazanan taraf sizler olursunuz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Çağlar senin ağzına sağlık.
Teşekkür ederim abicim. Hayırlı geceler olsun. Sana da tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.